Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. ki muvaffakiyeti Türk milletinin da onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azın başlıyoruz. Fakat yaptıklarımızı daha göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburi ne azmin değil. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah Asıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü bu asıl medesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil. Aslımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana biz fertler, çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır.